Bir araç düşünün. Benzerlerinden daha uzun, daha güçlü, daha konforlu, daha ferah, daha güvenli.
Ve şimdi bu aracın size tahsis edildiğini düşünmeyin. Bilin. Lady Turizm açıldı. Almanya Mercedes fabrikalarında özel olarak üretilen Vito'larda sekiz kişilik yolcu kapasitesiyle şimdilik Balıkesir, Edremit, Altınoluk ve Adnan Menderes Havaalanı ulaşım hattıyla Lady Turizm telefon sıfır beş yüz kırk dokuz altı yüz sıfır üç elli dört.
Balıkesir Hareket Noktası Otel İnanöz karşısında ve Adnan Menderes Edremit Caddesi numara otuz sekizde.
Balıkesir Emniyet Müdürlüğü ekipleri otuz dört yaşındaki M K'nin elebaşı olduğu şebekeyi dokuz ay boyunca takibe aldı.
Ha? Kimse yok. Vallahi yok ya. Olsa niye söylemeyeyim?
Şebekenin Gaziantep, Şanlıurfa, Adana ve Kocaeli'den temin ettikleri uyuşturucuları Edremit'e getirip Körfez bölgesinde sattıkları tespit edildi.
Altında vardı. Bir tane, he pardon, ötekini dün akşam koymuşum içine.
Dün sabah altı otuz sıralarında yapılan eş zamanlı operasyonlarda toplam kırk beş şüpheli hakkında işlem yapılırken uyuşturucu kullanıcısı oldukları ileri sürülen yirmi beş şüpheli ifadelerinin ardından serbest bırakıldı. Elebaşı M K ile birlikte şebeke üyesi toplam on bir şüpheli adli makamlara sevk edildi. sekiz kişi tutuklanırken üç kişi de serbest bırakıldı. Yapılan operasyonlarda seksen beş kilo yetmiş dört gram esrar maddesiyle bir adet ruhsatsız otomatik av tüfeği ele geçirildi.